İnsanlar etrafında derdini sıkıntısını paylaşmayan birini görünce diyorlar ki çok kafaya takıyorsun. Hep içinde yaşıyorsun. Bunu söyledikleri kişi bazen eşi, bazen çocuğu, bazen de arkadaşı. Onları paylaşmamakla suçlarken hiç düşünmüyor. Acaba benimle niye paylaşmıyor? Ben söyleyeyim. Adamın birini yangından kurtarmışlar. Duyan eş, dost kim varsa ziyaretine gitmiş ama çok şaşırmışlar. Demişler ki ya biz seni yandı biliyorduk. Senin her yerin alçı içinde. Adam demiş ki yanmaya yandım da imdadıma yetişenler kürekle söndürdü. O yüzden her yerim kırıldı. Keşke sadece yansaydım. İşte insanlar bu yüzden yanmaya razı olup derdini sıkıntısını içine atıyor. Çünkü görüyor ki etrafında değer veriyorum diyen kim varsa elinde kürekle bekliyor. Evet, bir insanın sorunlarını paylaşmaması suç ama ona küreği gösterip yanmaya razı edenlerin yaptığı da suç. O yüzden birini niye paylaşmıyorsun diye suçlamadan önce kendinize ilk şu soruyu sorun. Ben onun paylaşması için ne yaptım? Yargılamaktan ve suçlamaktan başka.